Evet, Diablo Immortal'ın yeni bölümünden herkese selamlar arkadaşlar. Buradan Ali İmam kardeşime çok selam gönderiyorum. Kendisi Necromancer diye yorum yapmış. Arkadaşlar çok güzel izlenme olmuş ama karakter seçimi hakkında sadece Ali kardeşim yorum yapmış sağ olsun. Necromancer'ı seç abi demiş. Herhalde videoyu sonuna kadar izlemiyorsunuz abi. Zaten like da atmıyorsunuz, abone de olmuyorsunuz. Bari videoyu izleyin. <laughs> Ali kardeşim tamam. Ben de zaten ya Necromancer ya büyücü açalım istiyordum. Şuradan Necromancer ölüm büyücüsü. Bunu da ulan bunu kadın yapalım hadi. Diğer karakterimiz erkek, bunu kadın yapalım. Ölülerin gücünü toplayan iskelet yardakçıları ve kara sihirleriyle düşmanlarını işkence eden yaşamın ve ölümün efendileri diyor. Çağırma ve sihir varmış. Daha sonra sınıf değiştirebilirsin falan filan. Herhalde iskeletlerimiz bunlar. Sonraki diyelim. Şöyle ben de ilk defa şimdi ikinci bir karakter açacağım arkadaşlar. Bakayım tipe abicim. Şöyle Necromancer'a benzesin. Ulan şu tam böyle buz gibi surat. Vallahi billahi. Ten rengi yok yok, böyle beyaz. Beyaz güzel abi. Bu ne lan? Ha, saçı mı? Oo. Dur bakayım. Vay, kısa saçlı. Vay lan güzel oldu ha. Ama bu da tam büyücü tipi oldu böyle. Dur bakayım. Bak bu da fena değil. Bak güzel lan, tam böyle bir bayan saçı. Tamam güzel abi. Surat murat zart curt bunlarla uğraşmayacağım. Oo bak bu yakışır. Bak bu Necromancer'a yakışır abi. Şöyle bol makyajlı. Başka ne var? Şöyle kırmızılı bir şey var. Ama kırmızı değil. Ha. Buradan değiştiriyoruz. Tamam. Kırmızı yok mu dayı? Yok. Yok yok. Öbürü daha güzeldi. Dur bakayım. Nereye gittin lan? Şu güzel, şu hacı abi. Bak şu güzel abi. Burada ne var? Dövmeler mövmeler. Ya çok lazım değil. Kaş göz bilmem ne. Şöyle de hadi kırmızı. Oo oğlum tam da Necromancer. Büyücü. Tamam. Ama yok. Oğlum kırmızı diyorsun, mavi çıkıyor la. Beyaz demiş. Şöyle kırmızı yapayım. Bir dakika. Allah Allah. Niye değişmiyor lan? Değişmiyor. Neyse. Tamam hadi böyle kalsın. Çok önemli değil. Tamam sonraki ne abicim? Adını girelim. Tamam. Buna da o zaman ByShans YouTube diyelim. YouTube için oluşturduğumuz bir karakter olsun. Güzel oldu lan. Fena değil. Tamam, oluştur diyelim, başlayalım abi. Ben bu tarz oyunlarda karakterlerle asla oynamam arkadaşlar. Bir surat bir saç yaparım geçerim.
This is it.
Evet, hikayeyle ilgilenen arkadaşlar için
The dock for Wortham. That whole village has gone to hell.
yani ben bu tarz oyunlarda hikayeyle ilgilenmiyorum.
You sure I can't take you someplace Do not concern yourself over my fate.
O yüzden şöyle geçeceğim. Kaderim hakkında endişelenme. Ölümle ben eşsiz arkadaşız.
Death and I are old friends.
Tamam. O iskeletleri verdi bile. Evet. Ormandan geçerek Wortham kasabasına git. Oğlum verdi bile bize istek. Bizim şeyleri vermedi. Skill'leri vermemiş. Tamam. Unuttum abi, ben baştan başlamadım ki. O karakteri açtım, bitirdim. Oyunu ilerlettim yani. Bir daha uğraşmadım ki. Saldırın lan. Oo. Bir de büyü var elimde. Aha. Bak bunu sevdim. Bak bunu sevdim hacı.
The undead.
Elimde hem büyü var.
What fate has befallen Wortham?
Sürekli o saldırmak için basıl. Oğlum çok güzel karaktermiş lan. Saldırın çocuklarım. Ha, iki tuşu.
More lies consumed by darkness.
He, kendi kendine saldırmıyorlar. Tamam. Emretmek için diyor, ikiye basıyor. Tamam kardeş. Haydi bakalım hop.
Get away from those villagers.
İşte bu. Ne oldu lan? Ha, sinematik girmiş, tamam. 3 tuşuna basılı tut, ardından farene ve nişanı. Dur bakayım ne varmış 3'te. Oo güzel. Fena değil. Tamam. Yani 2 ile spesifik olarak birini seçip iskeletleri saldırtıyoruz. Normalde de saldırıyorlar anladığım kadarıyla. Tabii aynen aynen. Ya abi çok fazla skill var ve istediğiniz zaman istediğiniz şekilde skill'lerle oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir ücret falan da ödemiyorsunuz yani. O çok güzel. Oh, ikinci seviye olduk.
Rathma blesses his own.
Evet. Hortlakları öldür. Tamam, devam abicim. Var mı burada loot falan? Yok. Aa, boss'a geldik. Aynen, ilk boss.
An outsider, drawn where there's
Geç. Kırmızı yerden uzak duracağım. Bu arada abi oyunun sesi fazla mı açık? Bir saniye. Ana ses. Abi şunu şöyle bir şöyle yapayım. Hop, ölüyorduk lan neredeyse. Şunu biraz kısayım. Şimdi fark ettim abi. Biraz fazla açık gibi geldi bana. Güzel. Evet, eylemde alıyoruz.
Continues on.
Şu an inşallah iyidir. Hatta bir dakika şöyle müsaitken bir saniye abicim. Şöyle şöyle yapayım. Şöyle 30'a bir çekeyim abi şunları. Tamam.
Tamam abiciğim. 30'da kalsın. Evet, yeni bir yetenek mevcut. Şuradan bakabiliyoruz. Ceset patlatması. Hedef bölgedeki tüm cesetleri patlat. Her ceset yakındaki tüm düşmanlara 44 hasar verir. Aynı anda birden fazla patlatmayla vurulan düşmanlar her ek vuruş için birikmeli olarak %20 azaltılmış hasar alır. Ceset patlatmam. Yani donanalım mı? Donan zaten şimdilik böyle mecbur devam edeceğiz. Sonradan bunu değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Merak etmeyin. Tamam, bunları giyeceğiz. Donan dedi. Tamam abiciğim. Evet, devam edelim. Şimdi ceset bulursak bir patlatırız.
After him! Quickly! I'll secure the gate.
Geç baba. Moram kapısına muhafız ile konuş. Konuşalım abicim.
You there.
Amacım falan yok. İşte ben geldim, size yardıma geldim.
We'll guard.
NPC'lerle konuşmak için tuşuna bas. Tamam, bastık. Evet, şurada örümcekler falan çıkıyordu.
I need a corpse for that.
Şimdi öldünüz mü? Bak, ölenlerin üstünde.
No, not yet.
Ha, bir dakika.
Without a corpse, I cannot.
Bu yeteneğin çok kullanışlı bir şey değil anladığım kadarıyla. Dur bakalım. Şimdi öldü bunlar.
Get to safety. I'll find the villagers.
Hedef bölgesi. Ha tamam, öldükten sonra. Tamam abi, öldükten sonra patlatacağız onları. Anlaşıldı.
I must wait, it seems.
İskeletleri tabi. İskeletler güçlenecektir eminim ki.
Death is quite the teacher.
Şunu alalım abi. Şurayı niye gösteriyorsun? Oo, hançer. Donan babacım. İlk silahımızı da aldık. Güzel. Bu ne veriyor bize? Hasar. Ha tamam, şu anda bir şey yok. Çok öyle etkili bir şey değil. Şunlar olsaydı patlatacaktık. Tamam.
The others are guarding the gates.
Çok kullanacağımı zannetmiyorum o şeyi.
Get them quickly.
O skill'i çok kullanacağımı zannetmiyorum. Diğer skill'leri merak ediyorum tabi, o ayrı bir şey. Şu ne?
This must be the cavern the guard spoke of.
Devam. Burada da bir boss çıkacak. Oh. Kaç kaç kaç. Ne oldu lan? Vay, zehirledi bizi.
Giy giy. İyisini buldun mu zaten ok çıkıyor arkadaşlar. Sana söylüyor. Bu daha iyi diyor. Giy diyor bunları. Pis sığınağı bulacağız. Bulalım. Ulti tamamen yüklendi. R tuşuna basarak etkinleştir. Tamam. Ultimiz de var. Hemen şu sandığı açalım. Uçurtma kalkan zartçurt. Lan. Bir dakika şunu bir giyelim. Şunu bir donanalım. Devam. Kalkan al baba al. Kalkan kullanıyor mu bizimki? Kullanıyor ama elimdeki daha iyiymiş. Tamam. Bir hançer daha geldi. Hadi boss neredesin? Heh. Şu dayıyı kurtaracağız önce.
You friend! Get us out of here, please!
Daha doğrusu önce bunu halledeceğiz.
Ah, another sacrifice arrives.
Şimdi ultiyi basacağım abi.
Through your flesh, the Lord of Damnation shall have his prize!
Bir gelsin. Hah. Hazır mısın kardeş? Hoppa! Yavrum benim. Ne yaptık bilmiyorum.
Behold the of Hell's new master!
Okuruz. <laughs> Vay! Daha da güçlendin ha. Tamam. Tamam kardeşim. Oğlum bir çekilin lan.
Give it more time.
Ah, orada ölmüşlere vurduk. Lan.
That requires a corpse.
Kolaysın.
There is always more to comprehend.
Acımasız tırpan 2 olmuş abicim. Şu galiba. Nesneler geçirmek için tuşuna bas. Tamam. Dayıyı kurtardık. Hadi dayı, işimiz gücümüz var. Uzatma. Hadi şimdi portal açılacak arkadaşlar burada.
You're all right, friend.
Demirciyi kurtardık. Bu bize lazım tabi. Hop. Biz de gidek. Tamam. Şimdi demirciye gideceğiz abi. Bir konuşalım.
You know, I didn't thank you.
Hizmetleri burada. Burada bir dakika. Bir tane yüksek eşya varmış. Bak şu yüksek eşyayı bir alalım derken sinematik girdi. Şurada bir savaş daha çıkacak. Oraya gideceğiz. Atla babacığım. Şu silah daha iyiymiş. 117 puan. Şu puana dikkat edin arkadaşlar. Şunu bir donanalım. 48 puan ve hasarı arttırıyor. Uçurtma kalkan. Donanalım abi. 126 puan, 420 canı var. Bunu da dolandık mı gerisini artık eritebilirim abicim.
Kardeş. Dur. Ha, görev var diye şimdi tıklamayacağım mı? Peki. Gidelim şu imparatorla konuşalım.
Remain calm, everyone.
Deckard Cain burada da var.
Ah, my name.
<laughs> Diablo 2'yi oynayanlar biliyor.
Adventurer! Cain! The cultists are attacking the Western Gate.
Ya hadi.
We need help holding them back.
Böyle çok fazla sahne yok arkadaşlar, merak etmeyin. Sizi üzecek şeyler yok.
I know not.
Yani öyle uzun uzun sahneler falan yok. Batı kapısındaki muhafızlara destek olacağız. Tamam. Demirciye uğrayabiliyor muyum şu üstümdekileri eritmek için? Aynen. Hizmetlere tıklıyorsun abi. Hurdaya dönüştür diyorsun. Şuradan şunu seçersin. Normal öğe olduğu için. Hurdaya dönüştür dersin. Şunlar çok önemli abi. Bunlar bizim her şeyimiz. Para birimimiz çünkü. Nerede? Onlar da şuraya mı düşüyordu? Şunlar arkadaşlar. Bunlar mesela hurda malzemeler. Bunlar normalleri erittikçe işte bir üstüne erittikçe, bir üstüne erittikçe bunlar değişiyor abiciğim. Efsanevi eritince başka bir şey. Nadiri eritince başka bir şey falan diye gidiyor. Şimdi devam ediyoruz abi. Geldik kardeş.
Your unworthy flesh will serve our Lord. Your unworthy flesh will serve our Lord.
Yo.
The attack came from the west. There must be another...
Saldırı batıdan geldi falan filan. Tamam, 7. seviyeye uğraştık. Bu arada yeni yetenek açıldı mı abi? Bir bakalım. Kemik mızrak var. Kemik diken, bunlar 8. 15. 20. Tamam, 8. seviyede falan açılacakmış. Şu patlatmayı hani kullanmayabilirim ya. Çok böyle şey gelmedi bana. Evet, şimşek buff'ı yüklendi üzerimize. Böyle shrine'lar da var arkadaşlar oyunda. Şuna koşun. Öldün mü lan, ne çabuk. Şu üçüncü skill'i sevdim ama şöyle bir şey var.
Wait, it seems.
Biraz daha uzağa atması lazım. Eğer geliştikçe uzağa atıyorsa ya da öyle bir şey varsa, gem varsa, ona takılacak gem, onu takabiliriz abi. Mesafeyi arttırmak açısından. Yani skill çok güzel de mesafesi biraz kısa gibi geldi bana. Şöyle uzaktan sabit atmak için de shift'e basılı tutup atıyorsunuz arkadaşlar. Bu Diablo'da da o şekilde.
Run, if you like. There is no escape.
Şunlara saldırın.
Death is patient.
Vallahi ben skill'leri kullanmayı tercih ediyorum yani.
No, not yet.
Güzel bir eşya düştü. Örtü irade. Dur bakalım. Rare item düştü. Şunu bir açalım abi. Kordon, şu paraları al. Dur bakayım abi. Aynen. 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 115 ve şey çıktı. Mavi olduğu için bunda bir özellik, iki özellik fazladan var. Çarpışma onarı ve irade çıktı arkadaşlar. Hemen şunu dolanalım. Hasarımız da arttı bu arada. Bonus nitelikleri de buradan görüyorsun. İşte kuvvet, zeka, metanet, sihirli nadir ve efsane öğeler bonus nitelikler sağlar. Aynen. Yani şu renkli olanlar arkadaşlar. Üzerinde zaten yazıyor ne oldukları. Hop, erken bastık.
Without a corpse, I cannot.
Saldırın çocuklar. Saldırın.
The great cycle continues on.
Ve 8. seviye yeni bir yetenek. Bakalım. Bu daha güzel olabilir abi. Kemik dikenler. Aha, şu yerden çıkıyorsa aynen abicim. İşte bunu alırım abi. Kemik dikenleri düşmanları 3 saniyeliğine hem sersemletiyor hem zarar veriyor. Hasar veriyor. Daha uzun süre yüklemek. Menzil arttırır ve tamam abi. Şimdi bunu donan. Bunu buraya donan. Vallahi işte benim skillim bu abicim. Grim Dawn'da da bu skill'e bayılıyorum abi. Grim Dawn videolarını izleyenler de bilir zaten bunu. İşte bu abicim. Ama bunda şey varmış. Basık tutarsak daha uzun yüklüyormuş. Bir bakalım abi şimdi dolarsa. Şimdi bakacağım ona. Yetenek hazır değil. Bu biraz uzun sürüyor. O kötü olmuş. Belki kısalır geliştikçe. Şöyle yani hop. Oo baba, ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim.
Patient.
Şu ceset diriltmeyi zaten kaldıracağım büyük ihtimalle. Ben onu çok sevmedim. Yani çok öyle olmasa da olur bir şey. Şöyle hop. Oğlum bu çok iyi işte. Bu çok iyi işte. 3 de güzel. 4 de güzel abi. 3 ile 4 bizde iş yapar babacığım. Oo gel. Of of of. Giy baba giy. Çarpışma, canlılık. Silah ne verdin? Hançere bak maşallah. Donan. Çok önemli değil de. Oyunun başları için donan gitsin.
Lord Skarn, the shard is ours, and the rite is nearly finished.
Evet, bir boss daha. Çok güzel.
The way open.
Saldırın kardeşlerim. Hadi lan.
You are not alone, supplicant. Slay the intruder in my name.
Oğlum bize boşuna ateş ettirme bak.
That ability must recharge. My insight grows.
9 seviye olduk. Çok güzel. İskeletlerin kademesi arttı. Güzel.
Artık 3 iskelet mi? Yo, 2 iskelet değil mi hala? Güzel, bunu da geçtik. Geç babacığım, tecrübeleri alalım. Oo, sen ne yaptın dayı ya? Oğlum beni ne bekliyorsunuz? Saldırsanıza ya.
More time.
Can kürelerine dikkat edin arkadaşlar. Böyle bosslara gittiğiniz zaman bunlar böyle can küreleri atıyorlar.
I must wait, it seems. No, not yet.
İfris.
Rathma blesses his own.
Tam bir ifris. Acımasız tırpan da yükseldi. Güzel. Dünya parçacığını incele. Geçtim abi. Ve buradan gidebiliriz. Evet, neler almışız abicim? Şu pantolon, hadi donanalım. Şunu donanalım. Güzel beyaz item, bir tek silah kaldı. Güzel bir silah da bulduk mu şey yaparız. Şu demirciye bir gidelim. Şunları bir eritelim abi. Hop. Şunları bir hurdaya dönüştürelim. Ne oldu dayı? Ha, bir şey yok, tamam, dönüştürmüş. Yeteneklerde şöyle bir şey yapacağım abi. Şu bire şu kemiği, yuvayı değiştir. Şuraya alacağım abicim. Tamam mı? Şu 2'ye şunu alacağım. Şunun yuvasını da şuraya alacağım abi. 3'te o, 4'te de bu. Tamam, şimdilik bunlar zaten 15. seviyede bir tane daha açılacak. Tamam. Şu görevi de verelim abicim. Deckard Crane, teşekkürler
What you accomplish
Indeed.
teşekkürler. Var mı bize bir ödülün? Hiçbir bok vermedim mi? Tamam, burada da bir görevimiz var. Kane ile konuş.
darkness.
Konuştuk abi. Dünyamızı yok ettiler. Zart surt. Tamam, dünya haritasını al. Hah, şuradan dünya haritasını alalım. Bu bizim oyundaki haritamız mı?
This is sanctuary.
Burası mabet falan filan.
Here.
Tamam. Evet, bölge haritasını da buradan açıyoruz abi. Biz şu anda buradayız. Bu da dünya haritası abicim.
Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir haritası var. Bakmayın, bunlar kendi içerisinde çok fazla yerler var arkadaşlar. Yani her bir bölgenin çok fazla gidilecek yeri var. Şapel'den çık ve Ashford mezarlığına git demiş. Dur lan, ne oluyor? Reklam girdi. Şuradan rehberi açıyorsunuz. Buradan yapmanız gerekenleri size söylüyor. Buradan ödüllerinizi alıyorsunuz abi. Sihirli öğe doğan şunlara yapmışız. Yaptığımız görevlerin seviye ve 11.
My insight grows.
seviyeye yükseldik. Ceset patlaması 3. kademeye çıktı. Burada başarılar tabii daha çok yeniyiz. Henüz bir şey açılmamış. Ashford mezarlığına git demiş. Orada bırakmış. Buraya ne gelmiş abi? Bir mail gelmiş. Ne varmış? İndirime. Şunları bir topla demiş. Ve efsanevi gizemli bir ödül verdi galiba. Hemen bir bakalım abicim. Sandıkta olması lazım. Aynen. Ha, seviye 30'da açacakmışız bunu. Tamam, acelemiz yok. 1000 bundan, 28'de bundan varmış. İyi, güzel. Güzel. Başka mağazada beleş bir şey olması lazım. Aynen abicim. Şunlar bak, şunlar çok önemli arkadaşlar. Bunlar eşyalarınızı yükseltmek için gerekli parçacıklar. Bunlar çok önemli. Unutmayın bunları. Ayartıcı toz ve akışkan parçacık. Tabii kullandığınız ekipmanın seviyesine göre bu parçacıklar değişiyor. Bunlar biraz daha basit olanlar. Görünümler falan filan istersen diyor satın alabilirsin. Necromancer'ın böyle görünebilir. Popüler olan buymuş. Ulan bu da manyakmış be. İşte 1000 boncuğa 1000 inciye bunu alabiliyormuşsun abicim falan filan. Burada ne var? Tek seferlik market geç abi, kapat. Savaşta yeni efsane mücevherler mevcut. Neymiş? Ha, daha açmamışız kilidi. Tamam arkadaşlar, böyle bir giriş bölümü yapalım Necromancer'la. İkinci bölümde artık görevleri yapmaya devam ederiz. Bakayım şeye geldik mi? Daha ana dünyaya zaten gelmedik abicim. Şu mezarlık şu görevler, birkaç görevden sonra zaten ana dünyaya da geçiş yaparız inşallah. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki bölümde o zaman görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.